Günaydın arkadaşlar. Yağmurlu bir pazartesideyiz. Geçen hafta çok kötü bir hafta oldu. Bir hafta başlattık, bok gibi geçti. Açıkçası bu haftaya da çok umutlu ve neşe dolu giremiyoruz kimse olarak. Bakalım nasıl olacak. Evet, atölyemize gidelim. Siparişimizi hazırlayıp çıkartalım. Buna yaşamak denirse yaşamaya devam edelim. Dikkat et! Dikkat et! Dikkat et! Ha, ağzıma kadar giriyorsunuz arkadan yani. Her ne gereksiz hareketler. Vallahi arkadaşlar ne konuşayım ne diyeyim bilmiyorum. Hepimizin tadı kaçık biliyorum. Hepimiz aynı duyguları besliyoruz biliyorum. Yani elimizden gelen bir şey varsa yapıyoruz. Yoksa yapamıyoruz. Ya da yaptıklarımız bir fayda bazen görmüyor bile. Nasıl olacak bilmiyorum. Moralimiz bozuk, tadımız kaçık. Hayal kırıklıklarımız hiç bitmiyor. Nasıl devam edecek bilmiyorum.
Yağmur da başladı bugün. Bu yağmur iyi mi gelir, bize kötü mü gelir? Yağmurun bereketi ve temizleyiciliğine inanırım aslında. Ama o kadar kirlendi ki her şey. Hani o kadar iğrenç ki. Ne kadar iyi gelir, ne kadar yağmur yağarsa temizleniriz bilmiyorum. Yarın yoksun, kocaman bir öyle olsun. Benim derdim senin olsun. İnsan iki şey arasında kalıyor. Savunmakla kaçmak arasında kalabiliyor bazen. Hiç de kaçasım yok bu arada. Hiç zaman da kaçasım gelmemişti. Ama artık yani şu son raddeler olmaya başladı. İnanın gerçekten zamanında biz şu rahatlığı yaşayalım, haklarımız olsun, özgürlüğümüz olsun diye savaşan insanlar için hala daha buradayız işte. Bizim için bu kadar emek harcanmasa burada durmanın hiçbir anlamı olmayacak. Abi. Ama işte halkı görüyorsunuz. Bu millet böyle. Kusura bakmayın ama bu kesim cahil, tembel. Yani hepimiz için diyorum yani. Hepimizin cahillikleri, tembellikleri var. Hiçbirimiz birbirimizden bir gram farksız değiliz yani. Hepimiz aynı bokun lacivertiyiz maalesef. Zaten böyleydik. İşte 100 yılda bir olan bir tutulma <laughs> bir anda bizi değiştirdi. Kısa süreli değiştirdi ama. O şeyde geri geldik yine. Son 100 yıl içinde yine eski şeyimize geri geldik yani.
Hamurumuz böyle. Yapacak bir şey yok. Ama hamurumuz böyle diye kabullenip çekilmek değil yani. O zaman nasıl onlar hamurlarını kabul etmeyip bizim için savaştılar ve ne hallere geldiyse bu dünya, ülke nasıl toparlandıysa şimdi yeniden toparlanma vaktidir yani. Polis yani. Hayırdır inşallah. Bunlar kim ayol? Hı? Yes sir. Kargomuzu verdik. Şimdi gidiyoruz eve kaçış. Diğer işlerimizi halledeceğiz. Güzel güzel. Evdeki eksiklerimizi yapacağız. Sonra bugünü bir noktada kapatacağız. İyi. <laughs> İstop etti, istop etti. İstop etti, istop etti. İstiyor da dinlersin yorumumu. <gasps> Aşkım, anasının abi ya. Böyle bir ara yoldan böyle bir dönüş görmedim ben ya. Ya Rabbim ya Resulullah. Çocuk da çıkabilir ya. Ne yapıyorsun ya? Gerzek. Hiç sevmiyorum ara sokakları işte. Ara sokaklar da beni sevmez. O zaman ne diyoruz? Bambaşka bir hayat var. Arka sokaklarda. Ne yapmak istiyorsun ya?
Bak şimdi ya. Plakaya led taktıranı da ilk defa görüyorum. Ne olacaksa hadi. Buradan dönerken bir ayağımız yere yakın oluyor ya, ağırlık olarak sola yatırıyoruz motoru. Kendimi MotoGP'de gibi hissediyorum. <laughs> Ekmek kokusu geldi burnuma ama hadi neyse. Mik mik. Bir fırınsal bir problemler var burada. Bambaşka bir şehir var. Sokaklarda. <laughs> Herhalde benim bu muhteşem söylememden telif yemeyiz. Ya vallahi sesim güzel olsa hem motor süreriz hem şarkı söyleriz. Üf, çok iyi olur ama. Belki biraz eğitimle biraz şey yapabilirim. Kulağım falan vardı işte. Hadi bakalım gidiyoruz. Aşko. Yolculuk başladı. Çok solda kalma. Yokuşu çıkarken ki çukurlar şey oluyor çünkü. Aynen. Ay sonra yok çukura girdim diyorsun ya. Bu yokuşu çıkarken şu hizadaki şeyler, çukurlar kötü. Sağ biraz daha düzgün kalıyor o yüzden. Burası için de öyle. Aman arabalar, aman aman. Hemen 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 bıktım. Hemen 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 bıktık. Oğlum ya. Upsi dupsi. Upsi dupsi. Bu servis beni görmez, o geçsin ama en azından beyaza göründük. Beyazdan sonra çıkarız yola. Olur mu? Bunun arkasındaki. Huhu. Geçenlerde yine çılgınım. Ama neyse şu motokuryeye şey verelim. Sağa geçeceğim de sağımda şu an bir araba bir şey yapmaya çalışıyor. Hiç. Baksana. Korna morna ruhu duymuyor. Sonra bu sağda bambaşka bir olay dönüyor. O beni artık sağlayacak, sollayacaktı yani.
Yol veremedik kardeş, kusura bakma. İmkan yoktu. Ya sen nereye bakıyorsun acaba ya? Sokacağım o aklına ya. Korna çalacaktım da. İşte yandan çıkan neyse artık. Uy. Bu da üstüme çıkıyor manyak. Herkes manyak. Oo. Seninki güzel geliyor. Güzel geliyor, benim hoşuma gidiyor. Keko işi değil. Aa. Evet ya, siz bir yer mi arıyorsunuz? Çaycı mı? Bir dörtlü yakarsın bir yer arıyorsan ya. Abi yani bir şey yap ya. Bir dörtlü yakmak yavaşlayacağım anlamına gelmiyor mu? Bir gözünüzü seveyim ya. Birazcık şey ya, sükunet istiyorum ya. Toz olunca ötüyor. Azıcık temizleyelim, vaktimiz mi oldu? Havaya bak yani. Şimdi bugün temizleyeceğiz. Akşam bir saate yağmur yağacak sonra. Hareketlere bak. Hadi abicim hadi. Aynadan beni keseceğin yoluna bak sen. Sana çarpmam yani, korkma. Herkes yolunda gidiyor. Burada çok yaya var, o yüzden hiç girmiyor. Of aman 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 bıktım. Yani yine birinci viteste çalıştırıyorsunuz bana motorumu. Üzdünüz motorumu, üzdünüz goddammit. Amca da yanında bisikletle ha. Ama kask yok. Bisiklette de kask zorunluluğu var. Elektrikli de var en azından, ben takıyordum. Ama riskli yani. Ya, zorunluluk olmasa da ben kask takardım böyle şu arabaların yanından süreceksem. İnsan bile çarpıp ittirebilir seni yere. Sen de yolda arabanın önüne düşersin. Araba kafanı ezebilir. Üf. Bendeki korkunç senaryo şeyi, yeteneği. Annemden geçti bu. He? Ha, görmedim. Nereden? Nereden? Hadi ya. Görmedim ben. Biri beni... Motorcu kurye abla beni kesmiş. Mutlu olmuş, gülümsemiş bir şeyler falan. Aşık olmuş falan. İnsanlar aşık olabiliyor böyle. Yapacak bir şey. <laughs> Var ya aslında yine maşallah. Kadınlarımız her yerde motor da sürüyor artık. Atam sağ olsun. Atam sağ olsun. Seçtik, seçildik. Okuduk. İstediğimiz şeyi de kullanabiliyoruz çok şükür. Hatırlamıyorum.
Nerede görüyorsun? Bende hiç öyle bir derece yok. Ya Çin malı olunca böyle işte hani genel plastik şey her şey kalitesiz olduğu için ekrana bir sürü ıvır zıvır detay ekleyelim ki marifet sansınlar diyorlar yani. Yalansa yorumlara yazmayın. Ya bütün Çin malları ürünlerde bak sırf motor bazında konuşuyorum. Çin malı ne alırsan ıncık cıncık her şeyi yazar şey yapar ama hani materyali bok gibidir falan hani. Bugün ne var? Bugün pazar var. Arkadaş ya. Bir daha 3'te buradan gitmeyeceğim. Her gün 3'te buradan dönüyoruz ya. Aşkım bana mı çarpacaksın? Ne yapıyorsun o kadar yakın oynuyor? Neydi bu? Eser mi? Kamyon da dönecek aşkım ya. Tüh, keşke ondan önce dönseydik. Neyse. Takıl peşine. Ben arkamdan yola arabalar girecek diye gitmek zorunda kaldım. Bu bizim oradaki inşaata gidiyor. Bizim yoldan geçiyor vallahi bu. Dönüyorlar işte aşkım. O yüzden bizim kaldırımdaki babalar kalktı. Biz de kaldırıma rahat çıkıyoruz ya. Bunlar yüzünden. Bunlar gidince oraya baba dikecekler işte o zaman benim sıkıntı başlıyor. O işte demir çubuklar hani kaldırıma arabalar park etmesin diye. Ay sinyalimi kapatmayı unutmuşum. Oradan yapamıyorum işte, oradan bir iki kere düşüyordum. O yüzden korkuyorum oradan. Balıkesir'den gelmiş bak bu. De Balıkesir'den gelmiş be. Gelip duru. Oy. Korkutuyor beni. Korkutuyorsun. Allah'tan boş. To work, tırsan to work. Tık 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 tık. Allah'ım hiçbir şey göremiyorum sayesinde. Tır körlüğü bu olsa gerek. He? Bir. <gasps> Aşkım dur. Ne yapayım baksana bunu şey. Aşkım 2 ile sonra durunca istop ediyorum ya. Aşkım çok yakın gitme. Geri gelebilir, bir şey yapabilir. Tamam mı? Şimdi hatta şöyle yapalım. A101'in oraya dön. Sağa yapalım, sol yapalım. Bu kaldırımda uğraşırken. Anladın mı? Çünkü dönecek dediğim gibi bizim yola dönecek. Biz bir sağa bir sol. Sonra beton yoldan devam yapalım.
Çok korkuyorum. Ya geri gelirse? Hayır gidiyor ha. Ya of ya. Senin yüzünden işte ya. Hemen bırakıp gidiyorsun beni ya. Pek meraklısın. Geliyorum da hareket etti araç. Ben ne yapayım? Hep aynı şeyi yapıyorsun işte. Geldim. Gel diyorsun. Adam 10 metre tır. Ben yarısına gelene kadar hareket etti yani.
Oğlum niye bağırıyorsun aşkım kardeşim ya? Bak bütün gibi bağır, bu şekilde bağırmışsın yeter.
Görkem beni bırakmasını hatalı bulanlar yoruma kabarmış bir kek koysun.
Ne?
Emoji.
Abartmış geçin.
Aynen. Beni bırakıp Görkem için emoji istiyorum. Kek emojisi. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz.